Futbol oynuyoruz. Allah ses ne lan böyle? Dur. Evet arkadaşlar. Evet başladı arkadaşlar. Oynuyoruz şimdi. Oğlum bunlar beni kaç kere yendi ya. Artık onlara bir gol bile attırmayacağız. Attırmayacağız ya da kendi kalemize vuralım. Neyse. Çok konuşmuyorum. Hiç konuşmayı bilmiyorum. Oo, kaleci pas. Kaleci pas. Evet arkadaşlar. Bunlar bizi kaç kere yendi. Oha o pas neydi? Şut atalım. Oy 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 oy. Oy oy ne oldu lan? Evet. Hayır hayır hayır. Dur dur dur. Kaptırmamam lazım. Arkadaşlar ya. Evet. Hadi hadi be. Arkadaşlar ya. Videoyu anlayacağım. Arkadaşlar 1500 beğeni gelse size buradan yeni videolar çekeceğim. Ay mama. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar ne haber, nasılsınız? 1500 like gelirse daha fazla videolar gelecek. Hadi arkadaşlar ya, bu oyunu sevmiyorum. Ama arkadaşlar şimdi ben Galatasaraylı olmak istiyordum ama Galatasaray yok. Bilmiyorum niye. O nasıl bir şut ya? Oğlum bizimkiler hiç şut bile atamıyor. Arkadaşlar ikinci yarıya çekiyoruz. İkinci yarıda da bizden başlıyor. Bu şeyde çekecek. Evet. Evet arkadaşlar. 32.500 32.500 like gelirse bu videodan yenisi geliyor. Özür dilerim arkadaşlar. Çok video gelmiyor. Özür dilerim.
Al işte. Konuştum, çom ağzımı açmayayım. Arkadaşlar çok video gelmiyor, özür dilerim. Ne yapalım? Çok yer yani galeride çok yer doldu diye çok video gelebilmiyor. Artık sildim, galeriyi silmedim ya. Şaka yaptım arkadaşlar. Evet. Şöyle bir şutumuz gelir. Evet arkadaşlar, top aldım. Evet. Tam gaz ve ormana cakkala.
Ay.
Heç ne? Evet arkadaşlar. <laughs> Ay ben neynimeye tez danışıram. Arkadaşlar şimdi yine gol yiyeceğiz. Yine gol yiyeceğiz galiba. Kaleci senin eldivenini yiyelim.
Neyse aç bu yemi.
Arkadaşlar yine yenildik.
Ay Aydın.
Ha.
Ne sanatı?
Evet arkadaşlar, tekrar başladık. İkinci yarı. Oh, derileceğim ya. Üçüncü yarıdayız. Ve 1-0. Oha. Oğlum tabi böyle yapırsın. Allah Allah. Oha, o nasıl pas? Evet arkadaşlar.
Hə, Arkadaşlar diyor arkadaş.
Kraktan kraktan. Kraktan kraktan gidiyorum.
Niye sen türk dilində danışırsan?
Canım öyle istiyor.
Canına bu dəqiqə sən.
Ya.
Biz Azərbaycanlıyıq.
Ay mama. Bilirəm. Prosta danışmaq istəmirəm. Çünki hamı türk dilində çəkir. Mən də türk dilində çəkmək istəyirəm.